Herkese merhaba. Bugün sizlere göstermek istediğim Sopico'nun bu oje çıkarıcısı ürünü. Bu ürünü tercih etmemin sebebi içerisinin tamamen doğal içeriklerden oluşmuş olması, aseton veya alkol içermiyor olması ve zararlı içerikleri bulundurmadan ojelerimizi çıkarıyor olması. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Bir miktar ürünü pamuğa aldım. Daha sonra tüm parmaklarıma aslında bunu yaydım. Biraz bekletiyorum. Daha sonra ovalamaya başlıyorum. Ne kadar uzun bekletirseniz o kadar çabuk sonuç alırsınız. Ben de şu an çok kısa bir süre beklettim aslında. Evet, gördüğünüz gibi. Aynı zamanda tırnaklara bakım yapıyor. Yani yumuşatıyor da. Evet. Gördüğünüz gibi sonuç mükemmel.